Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için çok keyifli bir deney paylaşacağım. Deneyimizin adı tuzlu su deneyi. Kullanılan malzemeler yumurta, tuz, su, kavanoz ve kağıt. Öncelikle birinci kaba çok miktarda tuz koydum. İkinci kaba az miktarda tuz koydum. Üçüncü kaba ise hiç tuz koymadım. Yumurtamızı sırayla üç kaba da atacağım ve üç kaptaki durumunu izleyeceğiz. Ben yumurta kırılmasın diye kaşığı kullanacağım. Dikkatli olmak gerekiyor gerçekten. Evet. Birinci kapta yumurtamız battı. Yani normal çeşme suyunda yumurtamız batar pozisyonda. Evet, az miktarda tuz eklediğimizde ise bakalım ne olacak. Evet. Yumurta tam askıda. Bu demek oluyor ki hazırladığımız çözelti, yani suyun içindeki tuz, yani sodyum klorür, yani sofra tuzu çözünmüş ve oluşan çözeltinin yoğunluğu yumurtanın yoğunluğuna eşit demektir. Yani askıda. Yumurtanın batan hacminin yoğunluğuyla sıvının yoğunluğu eşittir kaldırma kuvvetine demektir. Askıda kaldığı için. Şimdi bol miktarda tuz koyduğum kaba koyacağım. Tabii bu dengeyi tutturmak çok önemli. Birinci ve üçüncü kabı yapmak çok kolay. Bu kap mesela yüzüyor şu anda. Bakın. Burada kaldırma kuvveti daha büyük olduğu için yumurtamız yüzüyor. Evet, bu deneydeki yumurta gibi biz de tuzlu suda çok kolay da yüzebiliriz. Mesela yazın denize gittiğimizde denizde yüzdüğümüz halimiz ile havuzda yüzdüğümüz halimiz farklıdır. Çünkü denizde yüzmek daha kolaydır. Çünkü deniz bizi kaldırır. Tuzlu su daha yoğun olduğu için bizi havaya kaldırır. Şimdi ise yumurtamızı musluk suyuna koyalım ve tuz ekleyerek yukarı kalkışını izleyelim. Evet, yine kırılmasın diye Kaşıkla koydum. Evet, yumurtamız batar halde. Tuz ekleyerek yüzüşünü izleyeceğiz. Evet, yaptığımız şey suyumuzun yoğunluğunu arttırıp bir çözelti oluşturmak. Ve tuzumuzu ekledim. Karıştırıyorum. Karıştırma işlemlerine çok dikkat edin. Yumurtamızı kırmamaya çalışın. Siz yumurta içinde yokken de karıştırabilirsiniz. Ben kalkma anını görün diye bu şekilde yaptım. Evet, yumurtamız yüzer hale geldi. Evet, bazen kar yağdığında belediye görevlileri tuz dökerek karın erimesini sağlar. Çünkü tuzun donma noktası suyun donma noktasından çok daha yüksektir. Tuz sudan çok daha yoğun bir madde. Bu deneyimizde de kaldırma kuvvetini öğrenmiş olduk. Kaldırma kuvvetinin sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu öğrendik. Su, tuzlu sudan daha az yoğun olduğu için normal suda yumurtamız batıyordu. Oysa ki tuzlu suda yumurtamız yüzmeye başladı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.